Android telefon üreticisi dediğimiz zaman aklınıza hangi markalar geliyor? OnePlus, Xiaomi, Realme, Oppo, hangisini hatırlarsanız hatırlayın. Hangisi aklınıza gelirse gelsin. Android telefon dünyasında kendini kanıtlamış çok az sayıda firma bulunmakta. OnePlus da bunlardan bir tanesi. OnePlus'ın ürettiği telefonlar ve izlediği strateji gerçekten bu zamana kadar kullanıcıları memnun etmeyi başardı dostlar. Peki neden OnePlus'tan bahsediyorum? Çünkü OnePlus'ın kurucu ortaklarından Carl Pei OnePlus'tan ayrılarak kendi şirketini kurdu. Ve şu anda dünyadaki çoğu teknoloji editörü, teknolojiyi seven insanlar Carl Pei'nin yani OnePlus'ın eski kurucu ortağının piyasaya süreceği telefondan konuşuyor. Nothing Phone 1 bu videoda inceleme konuğumuz. Nothing Phone 1 veya Nothing Phone. Ben Nothing Phone demeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Türkçe anlamına baktığımız zaman hiçbir şey ifade etmeyen olarak bu telefon bizleri karşılıyor. Telefonun tasarımı, özellikle kullandığı işlemci mimarisi ve izlemiş olduğu yol gerçekten çok iyi. Şimdi yıllardır tartışılan bir konu var. iOS mi yoksa Android mi? Bu soruya asla bir yanıt bulamayacağız ama öznel olarak kişisel cevaplarımız olabilir. Android veya iOS daha iyi diyebiliriz. Ancak şöyle bir durum var. Android deyince aklımıza bir OnePlus geliyor. Peki OnePlus neden bu kadar iyi? OnePlus uygun fiyata sattığı teknolojileriyle birlikte kullanıcılarını memnun etmeyi başardı. Ve bu kurucu ortak Carl Pei OnePlus'tan ayrıldıktan sonra Nothing Phone'u da bu şekilde inşa etmeye devam edecek. Nothing'in geçen sene çıkartmış olduğu ürüne baktığımız zaman burada bir kulaklığı görebiliyoruz ve kulaklık saydam bir şekilde, yani içerisindeki donanımları görebiliyoruz. Şirketin izlemiş olduğu politika bu şekilde olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü kulaklığına bakarsak saydam bir kulaklığı görebiliyoruz. Telefonuna bakarsak saydam bir telefon. Arka taraf cam bir şekilde korunuyor. Corning Gorilla Glass Victus, ama camın altında saydam bir şekilde gözüken telefonun donanımları yer alıyor. Zaten telefonu öne çıkartan en büyük özellik de bu. Arka tarafta LED şeridi görebiliyoruz. Buna sadece basit bir şekilde LED şerit demek pek mantıklı değil arkadaşlar. Arama geldiği zaman LED şerit ona göre değişebiliyor. Bildirim ve zil seslerinizi ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Veya bir video kaydı yaptığınız zaman Nothing Phone'un arkasında kırmızı bir şekilde gösterge paneli yanıp sönebiliyor. Peki neden herkes bu telefonu konuşuyor? Sadece arkasındaki LED şeritten dolayı mı? Hayır değil arkadaşlar. Bazı şirketler bazı ürünlerini piyasaya sürerken çok iyi bir şekilde bunun reklamını yapabiliyorlar. Şu anda dünyada teknolojiyle ilgilenen çoğu kişi bu telefonla ilgili yorumlar yapıyor. Farklı internet sitelerinde forumlarla ilgili konular açıyorlar ve Nothing Phone'u ister istemez yükseltiyorlar. Peki Nothing Phone geldiğinde gerçekten iOS'e rakip mi olacak? Bu durumu telefon geldiği zaman göreceğiz. Ama telefonun arka kısmına baktığımız zaman iPhone 12'ye benzer bir tasarımı görebiliyoruz. Yan çerçeveler karbon ayak izini azaltmak için geri dönüştürülmüş alüminyum malzemelerden oluşuyor. Kamera tasarımı ve yan çerçevelerin kesimleri direkt olarak aklımıza iPhone 12'yi getiriyor. Telefon diğer rakiplerine nazaran oldukça hafif bir şekilde karşımıza çıkabiliyor. Cihazın arka tarafına baktığımız zaman şunu diyebiliriz ki bir iPhone'un arka kapağını açtığınızda gördüğünüz o manyetik alan Nothing Phone'da da karşımıza fiziksel olarak çıkabiliyor. Arkasında aydınlatmalı bir şerit var, bunu biliyorsunuz ve kablosuz ters şarj özelliğini destekliyor. Kablosuz şarj desteği olan bir kulaklık aldığınız zaman ve Nothing Phone'un arka kısmına koyduğunuz zaman direkt olarak şarj ediyor. Şarj etmesinin yanı sıra LED şeridi orada görebiliyorsunuz. Hatta size şöyle bir örnek verebilirim. Elimde şu anda manyetik alanı bulunan, yani MagSafe'i bulunan bir iPhone 13 modeli bulunmakta. Nothing Phone'un alt taraftaki kısmı, yani şarj girişine yakın olan kısmı, şarj adaptörünüzü taktığınız zaman o telefona direkt olarak bir barem şeklinde dolmaya başlıyor. Veya size bir mesaj geldi, LED şeridi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Veya bir arama geldi, bunu yine buradan ayarlamak mümkün arkadaşlar. Telefonun en büyük öne çıkan özelliği ise sadece LED şerit değil arkadaşlar. İçerisindeki işletim sistemi. Biliyorsunuz Android tarafında farklı işletim sistemleri bulunmakta. Android var, HarmonyOS var. Farklı farklı işletim sistemlerini görürken Apple tarafında bu durum böyle değil. iOS yazılımını kullanarak iPhone'ları çok güvenilir ve stabilize bir şekilde çalıştırmayı başarıyor. Ve Nothing Phone'da böyle olacak arkadaşlar. İçerisinde Nothing UI arayüzü olacak diye bir söylem bulunmakta. Eğer ki böyle olursa, gerçekten stabilize bir şekilde, güvenilir bir şekilde biz bu telefonu kullanırsak, ki zaten tasarıma diyecek bir laf yok, tasarımı çok iyi. iOS kullanan cihazlarla bence başa çıkabilir. Şunu da kişisel olarak söylemek istiyorum. Telefon geldiği andan itibaren satın almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten tasarım kısmı çok iyi. Şimdi gelelim biraz da teknik özellikler kısmına. Telefonun teknik özelliklerine baktığımız zaman aman aman bir teknolojiyi göremiyoruz. Günümüz amiral gemilerinde kullanılan 8 Gen 1 Plus'ın aksine içerisinde Snapdragon 7 Gen 1 işlemcisi bulunmakta. 8 Gen 1'in altında bir işlemci. RAM kısmına baktığımız zaman en düşük modelin 8 GB RAM, 128 GB'lık depolama alanıyla birlikte geldiğini görebiliyoruz. UFS 3.1 teknolojisini, NFC teknolojisini görürken Wi-Fi 6'nın ve Bluetooth 5.2'nin de olacağı söyleniyor arkadaşlar. Peki fiyat? Fiyat kısmı gerçekten çok önemli. Cihazın uygun bir fiyat etiketiyle geldiğini söyleyebilirim. 8 GB RAM, 128 GB'lık depolama alanı bulunan modeli tercih ettiğiniz zaman 500 veya 450 dolarlık bir fiyat ödemeniz gerekiyor. Vergisiz fiyata vurduğumuz zaman bunu aşağıdaki kısma yazıyorum. Ancak biliyorsunuz ki ülkemizde çok fazla bir vergi gamı bulunmakta. Bunları zaten hesaba hiç katmıyorum. Zaten Nothing Phone büyük ihtimalle Türkiye'ye resmi olarak gelmeyecek. Teknik özelliklerden devam ettiğimiz zaman telefonun ekranı 6.55 inç büyüklüğünde Full HD Plus çözünürlüğü beraberinde getiriyor. Ayrıca Nothing Phone'un ekranı OLED bir panele sahip. Aslında böyle aman aman özellikleri göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Çünkü bunun bir karşılığı var, iOS tarafı.
iPhone 13'te biz çok hızlı şarj desteğini görebiliyor muyuz? Hayır. Çok fazla miliamper saatleri görebiliyor muyuz? Hayır. Kamera tarafında yine 12 megapikseli kullanıyor. Nothing Phone'da kendisini bu şekilde herhalde hedeflemeyi, başarmayı umuyor arkadaşlar. Peki soru şu. Nothing Phone'un kamera tarafında olaylar nasıl? Arkadaşlar ana kameranın 50 megapikselde geldiğini, ultra geniş açının 16 megapiksel, 8 megapikselde telefoto lensin olacağı söyleniyor. Ön tarafta da 32 megapiksel değerinde selfie çekimler yapabileceğiniz bir kameranın olduğu da söyleniyor. Olay şu. Nothing Phone geldiği zaman ön kamerayla veya arka kamerayla fark etmez. Fotoğraf ve videoyu Instagram'a attığımızda kalite bozulmaları olacak mı? Bunu çok merak ediyorum. Geldiği zaman bunu ShiftDelete.Net YouTube kanalında sizlerle beraber inceleyeceğim. Ve bu telefon hakkında neler düşünüyorsunuz dostlar? Bunu lütfen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Teknik özelliklerden devam ettiğimiz zaman bu telefonun ön ve arkası Corning Gorilla Glass Victus ile korunuyor. Zaten arka tarafın Victus ile korunması şart. Çünkü cam bir şekilde bizleri karşılıyor ve kırıldığı zaman içerisindeki donanımlar, yani o şeffaf kısım donanımlar zarar görebilir. O nedenle ön ve arka cam Gorilla Glass Victus ile birlikte korunuyor. Ekranda değinmediğim bir nokta 120 Hz'lik ekran tazeleme oranında Nothing Phone'da görebiliyoruz. Kısa ve özet geçmem gerekirse zaten OnePlus'ın telefonlarını oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Stabilite ve hız konusunda oldukça iyiler ve zaten OnePlus'ı bu hale getiren bir insan var. Carl Pei. Bu adam Nothing Phone'un üreticisi. Bu adam Nothing Phone'u da OnePlus gibi yapacak, daha farklı yapacak ve fiyat odaklı baktığımız zaman 450-500 dolar bu telefonun için çok fazla bir meblağ değil arkadaşlar. Evet dostlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere Nothing Phone'u anlattık. Peki Nothing Phone hakkında neler düşünüyorsunuz? Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle.